Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte L sesini öğreneceğiz. Dörtlüğümüzü dinleyelim. La la la, Ela beni yakala. Lale beni yakala. Haydi gidelim okula. La la la. Burada geçen L sesine dikkat ettiniz mi? Leylek. Leylek kelimesinde iki tane L sesi var.
Leylek leylek havada, yumurtası tavada.
Leylek.
Gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli.
Hem başında hem ortasında L sesi var.
Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Gel bizim hayata, hayat kapısı kilitli. Leylek uçtu gitti. Leylek leylek havada,
Kaplan. Kaplan kelimesinde de L sesi var çocuklar. Şimdi başında mı, ortasında mı, sonunda mı olduğuna bakalım. Kaplan. Kelimenin ortasında L sesi var.
Diğer kelimemize bakalım. Ceylan. Ceylan. Ceylan kelimesinin ortasında da L sesi var. Fil. Fil kelimesinde de L sesi var. Fil kelimesinin sonunda L sesi var. Çocuklar, kelimelerimizi tekrar ederken sizler de içinizden söylüyorsunuz değil mi? Hadi şimdi diğer kelimeye bakalım. Kelebek. Kelebek. Kelebek kelimesinde de L sesi var. Peki başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Ona bakalım. Kelebek. Kelimenin ortasında L sesi var. Diğer kelimemiz çilek. Çilek kelimesinin ortasında L sesi var. Limon. Limon kelimesinde L sesi var mı? Evet. Limon kelimesinin başında L sesi var. Limon. L sesiyle başlıyor. Elma. Elma kelimesinde de L sesi var. Başında mı, ortasında mı, sonunda mı? Ona bakalım. Elma. Elma kelimesinin ortasında L sesi var. Gül kelimesine bakalım. Gül. Gül kelimesinde de L sesi var. Gül kelimesi L sesiyle bitiyor. Gülme. Diğer kelimemiz gülme. Gülme kelimesinin ortasında L sesi var. Hep birlikte tekrar edelim. Gülme.
Çiçeklerin adını bilen var mı? Evet, bu çiçeklerin adı lale. Peki lale kelimesinde L sesi var mı? Lale, lale. Lale kelimesi L sesiyle başlıyor. Lale kelimesinin ortasında da L sesi var. Resimdeki arkadaşımızın adı Lale. Lale kelimesinin başında ve ortasında L sesi var çocuklar. Şimdi hep birlikte büyük L sesinin yazılışını öğrenelim. En üst çizgiden aşağıya doğru düz bir çizgi çekiyoruz. Ardından kalemi kaldırmadan sağ tarafa doğru çizgiyi uzatıyoruz. Şimdi de küçük L sesinin yazılışını öğrenelim. Üst taraftaki çizgiden aşağıya doğru dümdüz bir çizgi çekiyoruz. Çok hafif bir şekilde sağa doğru kıvırarak bitiriyoruz. Şimdi de öğrenmiş olduğumuz seslerden heceler oluşturalım. E, L, el, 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 el. El kelimesini yazmayı ve okumayı öğrendik. Dikkatlice dinleyelim. El, e, elle, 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 ele.
Elle, L, L açık hecesine ulaştık. L, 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 L. Şimdi de öğrenmiş olduğumuz hecelerden kelime oluşturalım. Hep birlikte okuyoruz. El, L, elle. Hadi masayı elleyelim. Ekranı elleyelim. Defterimizi elleyelim. Elle, elle, elle. Şimdi de öğrenmiş olduğumuz kelimelerden cümle kuralım. El, ele, el ele. Ela ile Lale el ele. Anne ile çocuk el ele. Abla ile kardeş el ele. El ele. Bu dersimizde L sesini öğrenerek hece, kelime ve cümle kurma çalışmaları yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.